Hallerime mani. Seni bir gün görse güneş yolda sönerdi. Çok güzelsin yani. Selamlar arkadaşlar. Bugün Raze ile uçacağız, kaçacağız, vuracağız. Umarım güzel bir oyun olur. Umarım videoyu beğenirsiniz. Eğer videoyu beğenirseniz aşağıdan beğenmeyi, kanala abone değilseniz de aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Çok uzatmadan hadi videoya geçelim. Veririz.
Yük kalmadı.
Kalmamışsın, ben de uçmak istemiştim.
Ciao.
Where is ramp? Yeah, here.
Orada.
I'm pushing, holding. Hold, hold, hold.
Ah.
Minus one hundred, minus one hundred.
Oh, ben.
Good job guys, so good. So good my guys. Yalnız kalmışım başucumda, Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa, sabah gecenin üstünden, üstüne düştüm üstünden.
Gonna wall it straight away, Jay. But you
Bu sizce bir yetenek mi?
Bomba dostum yolda.
Ben de kill alacağım, ben de.
No, minus.
Yok canım, ne kill?
Uh,
Kill gelir arkadaşlar, kill.
camera,
Don't die, don't die.
Dolduruyorum.
I kill him.
camera up there.
Çanta yolda. Sürpriz. Yük kalmadı.
Wow.
Good job guys. How we were?
Go, going A.
Play together home maybe. I'm waiting for you, Sage.
Definitely, yeah. He's got a fat.
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi.
side.
Oh, sağ gördü beni ya.
Düşman yerde.
Nice try. Çınayım mı olacak bugün yoksa? Hmm. İçime içime vursun ritim içime.
One minute, one minute.
Careful mid. Careful.
Spike yerleştirildi.
Ölür lan onlar.
Kafada. Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Garage, garage lab.
Let's go!
No.
Yes be. Senin için. Bomba dostum yolda. Görüş kısıtlanıyor.
Jet three, two, one. Woohoo! Good job.
Nice.
So good. Take my trade, okay yet? three, two, one. Oh, I don't have such a. One more.
Bir düşman kaldı.
Yüksekten uçan sert düşer.
Okay.
Let's go guys. Hmm, burada slow var. Slow var kocaman. Careful guys.
Bomba dostum yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Yerleştirildi.
Good job, guys.
Woohoo guys! <laughs> Peki. Dikkat diye bağırmadı, farkında mısınız? Ben de ultim açılmadı sandım. <laughs> Allah katına çıktı. <laughs> Oğlum inanılmaz.
Çekilin yolumdan.
It's A, it's A, it's A, it's A, it's A.
One more.
One, one side, one side, side, side.
Last inside. Good job guys. <laughs> Config meselesinin geleceğini düşünmüyorum ya. Oh. I'm low H P. I'm C.
Jet.
Yet. Vent room. Good job man.
Oh.
They're gonna be uh, maybe that uh, bomb has been planted and dead.
Spike yerleştirildi.
Ha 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 ha.
Çok yavaş.
Sage is uh, left side, Sage.
Çanta yolda.
And uh, right, right.
Çanta yolda.
In the smoke, in the smoke, in the smoke. One fifty. Nice.
Take it, take it, take it.
Take me operator.
Çanta yolda.
Three dark oh. Arkaya atsam üç kill gelecek ha.
Ayakta kalan son.
Nice try. So nice try.
Nice try.
K oradan geliyor. Okay.
One side, one side.
Hello.
I one H P. T D.
Oh, you
Okay.
already uh walked.
T V erkek mi? Aslında öyleymiş. Bilmiyor muydunuz? Aa, ben bütün sırrı açıkladım.
That side.
One even two C D. One even one.
Oh, side, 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 side.
One H P. Bu ne oğlum? İki tane tek attı zınk zınk. Good job guys. Okay guys, maybe push A.
Go go away.
Oh.
Flash, you can flash heaven for me?
Excuse me?
Heaven here. Ramp I mean.
Uh, uh, yeah, I can stun.
I think he wants you to flash it.
Yeah, yeah, flashing is harder for me, but she can dash faster.
Burası.
Yeah, whatever, I flash.
I, I don't smoke ramps, okay?
Two, two, two here. Two heaven ramp, one side. Um,
Gonna have it?
four here, four here, you can rotate, four here.
Rotate, okay, for rotate guys. On elbow. On elbow. Dead.
Mıhladım.
Mıhladım. Mıhladım diye.
Yerinde.
Çanta yolda.
Oh, so good guys.
Oh my god, the, the Euro.
Tıklayın bu arada, birazdan ben de V P kodları vereceğim. Coca-Cola'nın içinden çıkan.
Oh my god.
On site.
Brim one H P.
Maybe one.
Slow, last. We judge.
Oh, how can one? G G guys, thanks for game.
Saldıranlar kazandı.
Ultim varmış ha, son elmiş. Thanks for game. Son elmiş. Evet arkadaşlar, çok güzel bir oyun oldu. Gerçekten e, taşıdım diyebilirim. Sanki birazcık sırtladım maçı ama çok eğlendim. Ace'ler olsun, uçuşlar olsun, çok çok eğlenceli bir maçtı. Umarım siz de benim kadar eğlenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, kanala abone değilseniz aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.